Bireylerin yaşam içerisinde sahip oldukları roller ile ilgili ifadelerden hangisi yanlıştır? Bireylerin sahip oldukları roller zaman içerisinde değişebilir. Evet, değişebilir. Mesela siz şu anda bir öğrenciyken ilerleyen yıllarda belki öğretmen, doktor, hemşire, hakim, polis, savcı olacaksınız. Yani rolleriniz değişecek. Her rol bireye bazı haklar kazandırdığı gibi bazı sorumluluklar da yükler. Evet, her rolün yapılması gereken görevleri ve sorumlulukları vardır. Bu da doğrudur. Bazı rollerin edinilmesinde eğitim ve yetenek faktörü etkilidir. Evet, örnek vermek gerekirse öğretmen olabilmek için eğitim fakültesi bitirmeniz gerekir. Futbolcu olabilmeniz için bu konuyla ilgili yeteneğinizin olması gerekir. Yani bu da bizim için doğrudur. Her dönemde doğuştan kazanılan roller diğer rollerden önemlidir diyor. Ancak bu göreceli bir kavramdır. Belki sonradan kazanılan rol doğuştan kazanılan rollerden daha önemli olabilir. Dolayısıyla yanlıştır sorulduğu için cevabımız D şıkkıdır. Verilen bu bilgiye göre aşağıdakilerden hangisi Haluk Bey'in doğuştan sahip olduğu bir roldür? Haluk Bey, Hasan ile Merve Hanım'ın ilk çocuğudur. Başarılı bir eğitim hayatı olan Haluk Bey, ülkemizin saygın bir kurumunda mühendis olarak çalışmaya başlamıştır. Çalıştığı kurumda Aslı Hanım ile tanışıp evlenmiştir. Alya'nın doğumu ile çiftin mutluluğu katmerlenmiştir. Bize neyi sordu? Haluk Bey'in doğuştan sahip olduğu rolü sordu. Bu ne demek? Doğduğu andan itibaren bazı roller vardır insanın. Doğduğu andan itibaren olduğu rolü bulmaya çalışacağız. Hasan Bey ve Merve Hanım'ın çocuğu olması. Bir kişinin, iki kişinin çocuğu olmak direkt olarak doğuştan sahip olunan bir roldür. Dolayısıyla biz burada A şıkkını doğuştan rol diyebiliriz. Okulu bitirip mühendis olarak çalışmaya başlamak, kimse doğuştan mühendis olmayacaktır. Dolayısıyla bu sonradan kazanılan bir roldür. Aslı Hanım ile evlenip eş olmak yine sonradan kazanılan bir roldür. Alya'nın babası olmak sonradan kazanılan bir roldür. Burada doğuştan olan evlat olmasıdır. Cevap A şıkkıdır. Buna göre ulaşılabilecek en genel yargı hangisidir? Annelik sosyal bir roldür. Anne rolüne sahip olan kişilerden beklenen davranışlar yazılı değildir. Bu rollerden beklenen davranışlar toplum tarafından belirlenmiştir. Öğretmenlik mesleki bir roldür. Öğretmenlik rolüne sahip olan kişilerden beklenen davranışlar yazılıdır. Öğretmenler bu yazılı beklentilere göre işlerini yapmaya çalışırlar. Demek ki bazı roller yazılı kurallarla, sorumluluklarla donatılmışken bazıları günlük hayattan aslında belli beklentiler üzerine kurulan sorumluluklar içermektedir. Sosyal roller diğer rollerden daha önemlidir. Buradan daha önemli gibi bir yorumu çıkaramayız. Rollerin bireylere yüklediği sorumluluklar aynı değildir. Bak bunu çıkarabiliriz çünkü annelik rolünün beklentileri farklıdır. Öğretmenlik rolünün beklentileri farklıdır. Yani roller bireylere farklı sorumluluklar yükler. Tüm meslek gruplarında yazılı beklentiler vardır. Hayır, böyle bir şey buradan söyleyemeyiz. Her rol zaman içerisinde değişime uğrar. Rollerin değiştiğine dair de bir şey buradan genel olarak çıkarılamaz. Buradaki ulaşabileceğimiz en genel yargı sorumluluklarımız aynı değildir cümlesidir. Cevap B şıkkıdır.
Buna göre hangi öğrencinin edinmek istediği rol yeteneğe bağlıdır? Aşağıda 4 öğrencinin gelecekte edinmek istedikleri rolleri yansıtan kartlar verilmiştir. Emir'in kartına bakarsanız eğer sevgili arkadaşlar, Emir'in bir bilim insanı olmak istediğini görüyoruz. Bu eğitimle alakalı olabilecek bir şeydir. Yine Melis'in diş hekimi olmak istediğini görüyoruz. Bu da eğitimle alakalıdır. Oğuz'un kartına baktığımızda basketbolcu görüyoruz. Basketbol yetenek isteyen bir iştir. Dolayısıyla Oğuz'un yetenek isteyen bir iş istediğini görebiliyoruz. Göksu öğretmenlik mesleğini seçmiş. Bu da eğitimle alakalıdır. Yani Emir, Melis ve Göksu'nun kartları eğitimle alakalı edinmek istediği bir roldür. Ancak Oğuz'un kartı yetenek gerektirir. Cevap C şıkkıdır. Buna göre Ramazan ile ilgili hangilerine ulaşılabilir? Anne ve babamın yanında evlat, dedem ve babaannemin yanında torun, abi ve ablamın yanında kardeş, sınıfta öğrenci ve arkadaş rollerine sahibim. Demek ki aynı anda birden fazla role sahip olabiliyormuş. Bakın birinci rol, ikinci rol, üçüncü rol, dördüncü rol ve beşinci rol. Doğuştan edindiği roller vardır. Evet, mesela evlat, torun, kardeş olmak doğuştan edinilen rollerdir. Bu da doğru. Öğrencilik sonradan kazandığı bir roldür. Evet doğrudur. Çünkü doğduğumuz andan itibaren öğrenci olmayız. 6-7 yaşından itibaren öğrenci oluruz. Dolayısıyla sonradan kazanılan bir roldür. Üçünü de alırız. Cevap D şıkkıdır. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Emre Bey evlendiğinde eş, çocuğu olduğunda baba, torun olduğunda dede rollerini edinmiştir. Peki hepsi kazanılmış roller midir? Evet, hepsi kazanılmış rollerdir. Yani sonradan kazanılan rollerdir. Biri kazanıldığında diğeri sona ermiştir. Yani evlendiğinde eş olmasıyla birlikte baba aynı anda olamıyor mu? Tabii ki oluyor. Yani biri kazanıldığında diğeri sona ermiyor. O yüzden 2 numaralı bilgi yanlıştır. Babalık rolünün sorumluluğu daha fazladır. Buradan böyle bir şey çıkaramayız. Belki eş rolünün sorumluluğu daha fazladır. O yüzden buradan böyle bir yorum yapamayacağımıza göre 3'ü de almıyoruz. Cevabımız yalnız birin olduğu A şıkkıdır. Buna göre aşağıdaki gruplardan hangisine ait sahip olunan rol diğerlerine göre daha uzundur? Bireylerin sahip oldukları roller sürelerine göre farklılık gösterir. Arkadaş, örnek veriyorum. 6A sınıfındaki arkadaşlarınızla belli bir müddet durursunuz. 8. sınıfta mezun olur ve belki de başka okullara gider, o grubunuz dağılır. Komşu, belli bir müddet bulunursunuz komşu grubunda, sonra belki dağılabilir. İş, belli bir müddet yaşarsınız ancak aile doğumdan ölüme kadar içinde bulunduğunuz bir gruptur. Dolayısıyla daha uzun bir gruptur diyebiliriz. Cevap B şıkkıdır.
Verilen bu açıklamaya göre aşağıdaki açıklamalardan hangisi doğru değildir? Toplumun sahip olunan rollerden bazı beklentileri vardır. Bu beklentilerden mesleklere ait olanlar yazılı iken sosyal rollere ait olanlar ise yazılı değildir. Peki bakalım hangisi doğru değildir dedim. Ahmet Bey'in hastaları ile ilgilenmesi yazılı bir roldür. Kesinlikle doğru çünkü Ahmet Bey doktor demek ki doktorların sorumlulukları yazılı bir kurala dökülmüştür. Bir polis memurunun toplumun huzuru için uğraşması mesleki bir roldür. Yine bu da doğru, herhangi bir sıkıntı yok. Polis memuru devlet görevlisidir. Mesleki bir rolü tanımlar. Torunların dedeler tarafından çok sevilmesi mesleki rolün gereğidir. Hayır arkadaşlar, mesleki rol değil, dede olmak, torun olmak sosyal roldür. Dolayısıyla meslek yapılmıyor burada. Sosyal rol diyebiliriz. Sorumluluğu ebeveynlere saygı olan rol sosyal bir roldür. Evet doğrudur, kesinlikle burada da hata yoktur. Değildir sorulduğu için cevabımız C şıkkıdır. Buna göre Aziz Sancar ile ilgili hangisi söylenemez? 8 çocuklu bir ailenin çocuğu olarak doğdu. İstanbul Üniversitesi Tıp Fakültesine girdi. 1971'de mezun oldu. 71-73'te ülkemizde doktorluk yaptı. ABD'ye gitti. Biyokimya alanında çalışmalara başladı. 1978'de evlendi. 2015'te çalışmalarıyla Nobel Kimya Ödülünü kazandı. Eğitim yoluyla edindiği roller vardır. Kesinlikle doğru. Tıp fakültesine girmesi, mezun olması, doktor olması eğitim yoluyla edindiği rollerdir. 1978'de gönüllü olarak bir rol edinmiştir. 1978'de evlendi. Evlenmesi gönüllü olmasıyla alakalıdır. Evlenmek istemeyen birini zorla evlendiremezsiniz. O yüzden gönüllü rol edinmiştir. Devam ediyoruz. Mesleki alandaki rolleri onu çok zorlamıştır. Buradan zorladığına dair bir yorum çıkaramazsınız. D. Mesleğindeki başarısı uluslararası bir ödül getirmiştir. Bakın çalışmalarıyla Nobel Kimya Ödülünü kazandı dedi. D şıkkını da buraya göre alabilirsiniz. Söylenemez sorulduğu için cevap C şıkkıdır. Aşağıdakilerden hangisi farklı rollerin ortak sorumluluğu olarak kabul edilebilir? Aile bireylerine saygılı olmak. Aile bireylerine saygı aslında farklı rollerin hepsinde olması gereken bir sorumluluktur. Örneğin eş diyelim ki eşler, anne ya da baba olmak, abi ya da abla olmak, kardeş olmak, bunların hepsi birbirine saygılı olmalıdır. Dolayısıyla ortak bir sorumluluktur. Önceden belirlenmiş kurallara uymak farklı rollerin sorumluluğu olamaz. Çocukları geleceğe hazırlamak belli bir rolün sorumluluğudur. Yani öğretmenlerin ya da ailenin olabilir. Toplumda adaleti sağlamak hukukçuların sorumluluğudur. Dolayısıyla bunlar bizim için ortak rol, ortak sorumluluk kabul edilemez. Ortak sorumluluk A şıkkında verilmiştir.